Bir kadının gözlerinden yaş akmasın diye mücadele veren, partimizi iktidar etmek için canla başla sokak sokak kapı kapı gezen tüm kadınlarımız. Hepiniz hoş geldiniz. Gelmişler gibi ufacık, kısacıktılar. Ve pırıltılar vardı hasta kırık boynuz. Bizim kadınlarımız şimdi ayın altında, kanıların ve hartuçların peşinde, harman yerine kehriban baş... Değerli katılımcılarımız, İstanbul Sözleşmesi
Kadınların can simidi olan İstanbul Sözleşmesi bir gecede tek adam hükümeti tarafından feshedildi. Bu kararla koruma ve uzaklaştırma kararlarına rağmen en güvenli yer olan evlerinde, hatta sokak ortalarında katledilmiş olan binlerce kadın bir kez daha öldürüldü. Milyonlarca kadının hakkı gasp edildi. Hep söyledik, söylüyoruz. Kadın cinayetleri politiktir. İstanbul Sözleşmesi'ni feshetmek, bu kararı bu ülkedeki kadınları hiçe saymak, kadın cinayetlerini görmezden gelmektir. A K P hükümetine tüm kadınlar adına soruyorum. Bu sözleşmenin ve söylediğimiz konuların hangisinden rahatsızsınız? Kadınların kanun önünden korunmasından mı? Kadınların hukuk önündeki eşitliğinden mi? Yoksa içinde kadın sözcüğünden geçmesinden mi?
Bir daha susmayana dek kadınlar vardır, vardır, kadınlar her yerde. Kadınlar vardır, kadınlar.